Niğde Ketençimen Kayak Merkezi'nde festival düzenlendi. Niğde'nin Çiftlik ilçesinde Ketençimen Kayak Merkezi'nde Kardan Adam Festivali yapıldı. Niğde Valiliği, Niğde Belediyesi ve Çiftlik Belediyesi tarafından düzenlenen festivale katılanlar kardan adam yaptı, kızak kayıp kartopu oynadı, düzenlenen çeşitli yarışmalarda eğlenceli bir gün geçirdi. Bu yıl ilki düzenlenen ve geleneksel hale getirilecek olan şenlikte İl Özel İdaresi tarafından yaptırılan kayak merkezinin açılışı da gerçekleştirildi.
Ayrıca yine bu tesisin yapılmasında bize destek veren Murtaza muhtarımıza ve Murtaza köylülerimize, dernek başkanımıza
Festivalde haber merkezimize özel açıklamalarda bulunan Niğde Valisi Doktor Yılmaz Şimşek, ilk etabı tamamlanan kayak merkezinin ikinci etabının da tamamlanması ile Ketençimen Kayak Merkezi'nin bölgeye hitap eden bir tesis olacağını söyledi.
Araştırmalarımız sonucu bu e, Ketençimen bölgesini e, ideal bir yer olarak tespit ettik ve çalışmalarımıza başladık. Yaklaşık üç yıl önce e, başlattığımız çalışma e, bugün bitmiş durumda birinci etap olarak. İnşallah e, ikinci etabını da önümüzdeki yıllarda gerçekleştireceğiz. İnşallah ikinci etapta da bir teleferik yaptıracağız ve bin iki yüz metrelik bir e, profesyoneller için kayak pisti oluşmuş olacak. Bunları da gerçekleştirdiğimiz zaman ve son olarak da oteli de yaptırdığımız zaman e, burası da e, dört dörtlük bir kayak merkezi olacak. Sadece Niğde'ye değil e, bölgeye de hitap edeceğini düşünüyoruz.
Gerçekten biz gençlerimizin böyle kapalı ortamlarda, internet kafelerinde, orada burada olmasından ziyade böyle açık havada hem temiz oksijenle buluşup hem de spor yapmalarını çok önemsiyoruz. Bu pandemi zamanı hepimiz evlere kapandık. Biraz da böyle artık moral bulmamız lazım, biraz çıkmamız lazım, hareketlenmemiz lazım. İnşallah bu evde kapalı kaldığımız günlerin acısını çıkartacağız. Hep birlikte burada eğleneceğiz.
Gerçekten mutlu bir gün içerisindeyiz. İnsanlarımız öyle mutlu, güler yüzü görünce bizler de mutlu oluyoruz. Bu tesisimizi yaparken e, biz diyorduk ki Niğdeliler buna sahip çıkacak. Biz burayı bir cazibe merkezi, e, marka kent Niğde'mize yakışır bir turizm merkezi yapmak istiyorduk. Bugün de görüyoruz ki insanlarımız çok mutlu. Bugün aynı zamanda Cemre'nin havaya düştüğü bir gün ama biz görüyoruz ki Cemre Niğde'ye, Niğdelilere düşmüş. Bunun da onların gönüllerindeki sıcaklığı, yüzlerindeki tebessümle hissediyoruz.
Hem çiftliğimiz için hem Niğde'miz için güzel oldu. Vatandaşlarımızın eğlenebileceği, sosyal aktivite olarak kullanabileceği güzel bir tesisimiz oldu. Hem tesisimiz açılışını hem de bugün festivalimizin ilkini gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Vatandaşlarımızın eğlencesi, buradaki kalabalık zaten buraya sahip çıktığını, hem Niğde'miz hem çiftliğimizin sahip çıktığını gösteriyor. İnşallah daha iyi işler yapacağız burada. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
İlgili sanal alemde e, yapılan dolandırıcılıklara karşı bilgilendirme broşürümüz. Oltalama bu şekilde. Çocuklar. Alın bakayım yavrum. Niğde Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü olarak bu tür vatandaşlarımızın yoğun olarak olduğu her alanda, gerek okullarda gerekse bu tür şenliklerde ulaşabildiğimiz kadar vatandaşımıza ulaşarak sanal alemde yapılan zorbalıklar, suçlar ve dolandırıcılara karşı vatandaşımızı bilgilendirmeye çalışıyoruz. Ve Ketençimen e, kayak alanımıza gelerek ulaşabildiğimiz kadar vatandaşı bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Özellikle buradaki taştan butik e, konaklama imkanımız, doğası, havası ve karın özelliği dolayısıyla buraya bütün Niğdeli hemşehrilerimizi ve Türkiye'deki bütün e, herkesi bekliyoruz. Yani görmek lazım, yaşamak lazım. E, Niğde'mizin e, yükselen değerlerinden bir tanesi de Ketençimen Kayak Merkezi.
Çok eğlenceli bir gün geçiriyoruz. Yani Niğde'de böyle yeniliklerin olması bizi çok mutlu ediyor. Yani buraya gelip bir günü dolu dolu geçirebiliriz. Açıkçası Erciyes'e gidiyorduk her yıl. Ee, bin, yani bir sürü paradan çıkıyorduk. En azından onun yarı fiyatına burada tüm gün geçirebiliyoruz. Kesinlikle çok teşekkür ediyorum başkanımıza. Yani böyle yenilikleri görmek bizi çok mutlu ediyor.
Çok güzel bir etkinlik çocuklar için. Bizim için de bir değişiklik oldu. Ee, bahane, yani Niğdelilerin e, kutlama günü ama bizim için de bir bahane oluyor. Çocukların eğlencesiyle biz de birlikte eğleniyoruz.